Açıkçası ilk önce işçi sınıfı bir silkelenmeli, bir kendine gelmeli. İşte başkanın biraz önceki söylediği çok önemli bir şey var. Sendikal bürokrasinin mutlaka ve mutlaka gitmesi. En başta sorun o. Evet, sermaye saldırılarıyla ilgili örgütlü ve örgütsüz işçilerin artık bir yan yana gelip mücadele kararlarının ortaya konması gibi. İşte biz de tam burada yaklaşık 2 sene önce İzmir'de şöyle bir çağrımız oldu. Ey namuslu sendikacılar! Namuslu sendikacılar. Yani senin hangi siyasi partili olup olmaman ne beni ilgilendiriyor, hangi düşüncelerin olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek bir şey var. Ortak mücadelemizi birleştirelim. Mücadeleyi ortaklaştıralım. Saldırı geliyorsa ha BES'e, ha SES'e, ha deri işe, ha tek gıdaya, ha hava işe, ha genel işe. Hiç önemli değil. Ama saldırı varsa bunu ortaklaştıran mücadele ağını tek bir bayrakta birleştirelim. Çağrımız oldu. Evet, ilk etapta çok bir katılım oluştu. 33 tane sendika, DİSK, KESK, Türk-İş'e bağlı sendikaların, hatta Hak İş'ten, <laughs> Özellikle İş, Pula'dan biz de gelelim ya, bizi niye çağırmıyorsunuz? Ya siz de gelin dedik biz. Bir mücadele ağı başlattık ve o yolla başladık. Tabii orada da engel çıktı. Hem yukarıdaki deyimlerden, yani ağlardan sorun çıktı. Hem var olan bölgemizdeki aynı zamanda sosyalist olan sendikacılardan sorun çıktı. Şimdi
Tırnak içinde değil mi sosyalist?
tırnak içinde. Şimdi burada işte geçmiş günlerde yaşanan toplu ilişkiler yasası ile ilgili çıkan yasalar. Bunların tabii en büyük boyutunu belki deri iş olarak biz yaşıyoruz şu an. İşte <clears throat> baraj sorunuyla artık yetkimizi düşürdü. Evet, tamam, bu işin bir boyutu. Ama bir taraftan da önceden var olan bir yasa vardı. Asıl işi yapan işletme alt işveren kuramaz veya alt işverene veremez diye taşeronu yok sayıyordu. Onu da yok ettiler. İşte 30'un altında çalışan iş yerlerinde, işletmelerde eğer bir işçi sendikaya üye olduğundan dolayı işten atıldığı takdirde sendikal tazminata hükmolan yasasını kaldırdılar. Şimdi artık 30'un altındaki işletmeler geri iade davası açamıyor.
Ama hani aslında bir nokta o üst paragraftaki o taşeronlaştırmayla aslında aynı birleştirici bir mevcut yasayı getirdiler. Niye biliyor musunuz? Şimdi ben aptal mıyım? 5000 kişilik çalışan firmamda vallahi 100 tane taşeron kururum, 1000 tane taşeron kururum, 30'un altına düşürürüm. Çünkü artık yasal düzenleme o yönde. Ve altına sendika lafımı veya kara kaşı kara gözümü hepsini çıkartırım. Şimdi bu yöne gideceğiz artık. Hani şu an belki bunu başaramıyorlar ama önümüzdeki bence 5 sene 6 sene sonra ne yazık ki o örgütlü veya örgütsüz hiç fark etmiyor. İşletmeler bu yöne dönecek ve artık sendikalaşma tamamen çöpe gidecek, bitecek. İşte bugün sendikalaşma mücadelesi verenlerin karşısına her türlü şey geliyor. İşte biz o 38 tane işçi arkadaşımız Halkın Kurtuluş'un ordusu da oldu. Her türlü siyasi partili de oldular. Ama istedikleri tek şey vardı, emek mücadelesi. Ama orada da birleştiler. Niye biliyor musunuz? 405 gün içerisinde sadece bir tane Alevi arkadaşın oluşu ve orada Pir Sultan Abdal Derneği'nin ziyarete gelişinden sonra bayrağını çadırımıza asmasından kaynaklı çadırımız kalkana kadar o bayrak kaldı. Ve orada işçiler şunu anladı, gördü, yaşadı ve yaşamaya da devam ediyorlar, yaşatmaya da devam ediyorlar. Bunu samimiyetimle söylüyorum. İşte yaşasın işçilerin birliği ve hakların kardeşliğini orada öğrendim. Hiç unutmuyorum. Yine İzmir'de Ersan neydi? Yazarımız var ya, CNN Türk'te. Neyse. Yine ÖDP'li arka Bir Gün Gazetesi'nin biz yıl dönümüne gittiğimizde orada bir arkadaşımız kalktı. Hiç unutmuyorum. Ya evet Ayşe elini kaldırdı.
Aysever mi?
Ya dedi ben hep dedi önceden MHP oy verdim. En sonunda <laughs> gittim AKP oy verdim ve onun üyesi oldum. Ya ben şimdi bu mücadeleden sonra ben kendimi sosyalist hissediyorum. Demek ki ben sosyalistmişim dedi ve noktayı aslında orada kapattı. Şimdi burada da biz bütün sloganlarımızın en başına yaşasın hakların kardeşliğiyle başladık. Ve öyle de devam edeceğiz diyorum.